Birinci soruda x eksi bir eşittir logaritma iki tabanda üç yazıyorum. Eksi bir öbür tarafa atarsam arkadaşlar bir artı logaritma iki tabanda üç. birin yerine logaritma iki tabanda iki yazarsam neye dönüşür arkadaşlar ifademiz? Logaritma iki tabanda içinde iki ile üçü çarpım durumuna dönüşür. Bu da neye eşittir? Logaritma iki tabanda altıya eşittir diyoruz. C şıkkı. iki üzeri x ifadesine a dersem dört üzeri x neye dönüşür? A kareye eksi a eksi altı eşittir sıfır bulundu. Bu ifadeyi çarpanlara ayıralım. A'ya a eksi üç ile artı iki. Çarpanlara ayrılmış hali nedir? A eksi üç çarpı a artı iki eşittir sıfır. Buradan a bir üç bulunur. A bir de eksi iki bulunur. Neydi a? iki üzeri x eşittir üçtü. Diğeri de iki üzeri x eşittir eksi iki. Diğer denklemde iki üzeri x eksi iki olamaz hiçbir zaman. O zaman bu denklemde x neye eşittir? Logaritma iki tabanında üçe eşittir diyoruz. C şıkkı. Üçüncü soruda yirmi beş üzeri x eksi beş üzeri x çarpı beş üzeri bir diye ayırıyorum beş üzeri x artı biri. Eksi altı eşittir sıfır. beş üzeri x'e a dersem ne olur denklemimiz? A kare eksi beş a eksi altı eşittir sıfır oldu. Bu ifadeyi çarpanlara ayıralım. A'ya a eksi altıya artı bir. Nedir çarpanlara ayrılmış hali? A eksi altı çarpı a artı bir eşittir sıfır. Gelen kökler nelerdir? A'mız bir altı gelir. A'mız bir de eksi bir gelir. Buna göre A dediğimiz neydi? beş üzeri x. beş üzeri x bir altı olacak. beş üzeri x bir de eksi bir olacak. O zaman beş üzeri x hiçbir zaman eksi bir olmaz. X buradan ne gelir birincisinden? Logaritma beş tabanında altı gelir. D şıkkı. Dördüncü soruda e üzeri x ifadesine a dersem arkadaşlar, a eksi beş çarpı e üzeri eksi x ne olur arkadaşlar o zaman? E üzeri eksi x bir bölü a olur. bir bölü a eşittir dört. Şimdi ben her tarafı a ile çarparsam, a ile genişletirsem bu ifadeyi ne olur? A kare eksi beş çarpı bir bölü a çarpı a eşittir dört a olur. Şu a'lar gider.
A kare eksi beş eşittir dört a oldu. Bakın bu a'lar gitti. dört a'yı bu tarafa atarsam arkadaşlar a kare eksi dört a eksi beş eşittir sıfır oldu. Çarpanları ayırırsam bunu a'ya a eksi beş ile a artı bir. Çarpanlara ayrılmış hali a eksi beş çarpı a artı bir eşittir sıfır. Buradan a'sı beş gelir. A bir de eksi bir gelir. A dediğimiz neydi arkadaşlar? E üzeri x'ti. Yani e üzeri x bir beş gelecek. E üzeri x bir de eksi bir gelecek. E üzeri x hiçbir zaman eksi bir olamaz. O yüzden birinci denkleme bakacağız. X ne eşittir buradan? Logaritma e tabanında beşe. Bu da ln beş demektir. A şıkkı. Beşinci soruda altı üzeri x'e a dersem denklemimiz a kare eksi beş a artı altı eşittir sıfıra dönüşür. Bu ifadeyi çarpanlara ayırırsak a'ya a eksi üç ile eksi iki. Çarpanlara ayrılmış hali a eksi üç çarpı a eksi iki eşittir sıfırdır. Buradan a'mız bir üç gelir, a'mız bir de iki gelir. Neydi a'mız? altı üzeri x bir üç gelecek, altı üzeri x bir de iki gelecek. Birinci denklemden x eşittir logaritma altı tabanında üç gelir. İkincisinden logaritma altı tabanında iki gelir. Bunlar köklerimiz x bir ve x iki. Bunları toplamamız isteniyor. Toplayalım. x bir artı x iki eşittir logaritma altı tabanında üç artı logaritma altı tabanında iki. Tabanlar aynı olduğu için ne yapıyorduk? Logaritma altı tabanında üç çarpı iki yazıyorduk. Bu da neye eşittir? Logaritma altı tabanında altı. O da neye eşittir? bire eşittir. Bursa, Adana. Altıncı soruda her çarpanı ayrı ayrı sıfıra eşitlersek birincisinde üç üzeri a'yı kırk beş buluruz. İkincisinde üç üzeri eksi a'yı beş buluruz. A eşittir birincisinde logaritma üç tabanında kırk beştir. İkincisinde eksi a eşittir logaritma üç tabanında beştir. A neye eşittir o zaman eksiyi karşıya verirsek eksi logaritma üç tabanında beş bulunur. Bizden ne istiyor? A değerlerin toplamamız isteniyor. Toplayalım. A'yı bir logaritma üç tabanında kırk beş bulduk. Diğer A'yı da eksi logaritma üç tabanında beş buldum. Bu işlemin sonucu tabanlar aynı olduğu için, eksi olduğu için bölmeye dönüşür. kırk beş bölü beş. Logaritma üç bölü kırk beşi beşe böldüm dokuz.
dokuzun yerine üçün karesi yazarsam bu iki başa geliyordu. iki çarpı logaritma üç tabanında üç oldu. Bu da neye eşittir? ikiye eşittir. Çünkü logaritma üç tabanında üç bire eşittir. C şıkkı cevabı arkadaşlar. Bir kökümüz logaritma dört tabanında sekizmiş. Bunu düzenleyelim. dördün yerine ikinin karesini, sekizin yerine de ikinin küpünü yazarsam bu üç ile iki başa geliyor. üç bölü iki logaritma iki tabanda iki oldu. Bu da üç bölü ikiye eşittir arkadaşlar. Burası birdi. Yani kökümüzün bir tanesi üç bölü ikiymiş. Diğer kökümüze bakalım. X iki eşittir. Logaritma sekiz tabanında dörtmüş. sekizin yerine iki üzeri üç, dördün yerine iki üzeri iki yazdım. Bu iki ile üç başa gelirse iki bölü üç çarpı logaritma iki tabanında iki oldu. Bu da iki bölü üçe eşittir. Burası birdi. Buradan diğer kökümüzü de iki bölü üç bulduk. Kökleri verilen ikinci derece denklem nasıl yazılıyordu arkadaşlar? X kare eksi t çarpı x artı ç şeklinde yazılıyordu. Bu t dediğimiz yere t dediğimiz yere köklerinin toplamı yazılıyor. X bir artı iki x iki. Ç dediğimiz yere de köklerinin çarpımı yazılıyordu. Buna göre x kare eksi toplarsak üç bölü iki ile iki bölü üçü x artı üç bölü iki ile iki bölü üçü çarpıp yazdım. Düzenleyelim. X kare eksi. Burayı payda eşitlersek arkadaşlar üç ile ve iki ile üç kere üç dokuz artı dört bölü altı çarpı x. Burada üçler ve ikiler gittiği için bir kaldı, eşittir sıfır. X kare eksi on üç x bölü altı artı bir eşittir sıfır geldi. Bu ifadeyi altı ile genişletirsem arkadaşlar ne olur? altı x kare, altılar gider. Ortadaki ifadede on üç x kalır. altı kere bir altı eşittir sıfır denklemi bulunur. Hangi şıkta var arkadaşlar? C şıkkında var.